Efendim bugün üç Ağustos iki bin yirmi üç. Günlerden Perşembe. Şu anda Kağızman Lisesi'ndeyiz. Bizim okuduğumuz ortaokul ve lise olarak geçen Kağızman Lisesi'ndeyiz. Şimdi burada efendim bu okulun ilk açılışında öğrenci olan tarih öğretmenimiz, emekli öğretmen ve araştırmacı yazar e, Günür Karaağaç ve onun yanında da daha sonradan Kazım Karabekir Paşa Ortaokulu olan o okulun müdürü Mustafa Bilgi hocamla birlikteyiz.
Öğrencisi, araştırmacı yazar.
Önce e, sözü verelim e, Günür hocamıza, çünkü Kağızman Lisesi bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir tarihinde eğitime, öğretime başladı. E, çok benimki gibi çok öğrencileri mezun eyledi. Efendim daha sonra böyle ortaokula çevrildi ve geçen hafta bir videosunu çektim, böyle içerisine girdim. Şu anda da söküm aşamasında. Günür hocamdan alalım bilgileri, daha sonra size gelelim hocam. Buyurun Günür hocam.
Ee, bu sabah bu liseye geldim. İlk günkü heyecanı yaşadım. Orada sevinç vardı. Burada ise üzüntü var. Çünkü son dersi yapmaya geldim. Ben bu inşaatın, okulumuzun inşaatında amele olarak çalıştım ve tuğla taşıdım. Ve daha sonra da bu okulun öğrencisi oldum. Son ders çok hüzünlü. Çünkü şu anda öğretmenlerimin, öğretmenlerim gözümün önünden gelip geçiyorlar. Vallahi evde <laughs> bir çalıştım, hafızamı zorladım ve öğretmenlerin isimlerini ortaya çıkardım. Ee, konuklarımız ya da izleyicilerimiz e, beni bağışlasınlar çünkü kağıdımdan okumak <laughs> zorundayım.
Buyur hocam.
Öğretmenimin birini geçersem vallahi gelir tekrar kızarlar. Onun için e, devam ediyorum.
Buyur.
Celal Kaya okul müdürümüzdü. Nihat, e, Celal Kaya matematik öğretmenimiz. Nihat Özden fen bilgisi öğretmenimiz. Veli Akçe fizik öğretmenimiz. Nazmi Çöplen tarih öğretmenimiz. Necati Demir edebiyat öğretmenimiz. Nurettin Demirci edebiyat öğretmenimiz. İsmail Hasan Çebi hem el işleri öğretmeni ve hem de coğrafya öğretmenimiz. Burhanettin Çakar Fransızca öğretmenimiz. Necati <clears throat> Özdemir tarih öğretmenimiz, sosyal bilgiler öğretmenliği yaptı ortaokulda. İbrahim Pamuk resim öğretmenimiz, meşhurdu. Onun eserleri bütün bu duvarlarda e, sergilenmişti. İsmail Saykal kimya öğretmenimizi bizi laboratuvardan çıkarmadı. O kokuyu hala burunlarımızda hissediyoruz ve unutamıyoruz.
Ee, İsa Karadeniz e, çok iyi bir öğretmenimizdi. Tabii diğerler de iyi. <clears throat> Coğrafi öğretmenimizdi. E, ve kendisi daha sonra Maden Tetkik Araştırma Enstitüsü'ne mühendis olarak gitti. Ali İhsan Yinanç hiç unutamadığımız psikoloji öğretmenimiz. Kendisi Elbistanlıydı. Hala haberleşiyoruz. otuz altı doğumlu ve köy enstitülü bir öğretmenimiz. Rasim Fendal Ortaokul'da Türkçe öğretmenimiz. Ahmet Manav Ortaokul'da bizim fen bilgisi ve matematik öğretmenimiz. Ali Dirim matematik öğretmenimiz. Şu anda soyadını anımsıyorum ama adını bilemediğim Tunçlardan e, efendim bir öğretmenimiz, Fransızca öğretmenimizdi. Ziya Alp e, bize ilkokuldan geldi ama çok birikimli bir insandı. Ticaret derslerimize geldi. Efendim <clears throat> Faik Ay okul müdürümüz meşhurdur. E, ve daha sonra Muğla'ya e, Milli Eğitim Müdürü olarak geldi. Ben gidip gördüm kendisini. İsmail Bayraktar tarih öğretmenimiz. Benim tarih öğretmeni olmada e, onun emeği çoktur. Efendim e, şimdi bu öğretmenler geçidini gördük.
Evet.
Ben altı edebiyat sınıfını üçüncülükle bitirdim. E, Derviş e, Çakmakçı, ben e, ve e, Mehmet arkadaşımız, bir de Suna arkadaşımız. Biz burayı üçüncülükle bitirdik. Okuluma teşekkür ediyorum. Bizi İstanbul Üniversitesi'ne gönderdi ve biz orada o eğitimimizi yaptık. Türkiye'nin birçok yerinde tarih öğretmeni olduk. Burada sevgili e, izleyicilerimiz, okulun yıkım gününden bugüne kadar hep geldim, yokladım, gördüm, ağladım, üzüldüm. Atatürk'üme ve burada olan bayrağımıza selam verdim. İlk günkü gibi yapayalnızdım. Yani o anda yapayalnızdım. Okulumuzun şu tahtaları görünce dedim ki bizi kardan, kıştan, soğuktan koruyan demek ki bu tahtalarmış. Şurası okul müdürümüzün idaresinin odalarıydı. Bir sınıf bunun üstündeydi. Ve gerçekten e, hem hüzün var hem de yeni bir okul yapılacak diye bir sevincimizi de inkar etmeyelim. Demek ki bir tarihi uğurluyoruz tarihe ama onlardan bize hatıralar kaldı, dostluklar kaldı, arkadaşlıklar kaldı. Ben buradan valla ilk mezun olan arkadaşıma bir mesaj veriyorum. Lütfen Kağızman Lisesi'nin ilk öğrencileri burada bir buluşma günü düzenlesin. Ya bütün okullar yapıyor, biz niye yapamıyoruz? Çünkü özlemini çekiyoruz. Nasıl bu okul bizim hatıralarımızın içindeyse, bizimle okuyan her arkadaşımız da bizimle birlikte bu okulda günlerimizi, aylarımızı, yıllarımızı geçirdik şu okulun bahçesinde. Lütfen buluşalım. O anı fotoğrafını da öyle arkadaşlarımla şurada çekelim ve hayatta olan öğretmenlerimizi de davet edelim.
Ahmet Manav öğretmenimiz diyor ki ölmeden beni Kağızman'a götürün. Ta Fethiye Kemer'den selam söylüyor. Ben de Ahmet Manav öğretmenime selamlarımı buradan iletiyorum. Tüm öğretmenler gibi teşekkür ediyorum.
Buradan ona selamlar, sevgiler olsun.
Evet. Tüm öğretmenlere.
Selamlar sana.
O, o görevde okul yapıldıktan sonra her, herhalde buranın müdürüne düşecek.
Açılışta <laughs>
Gelelim hocamıza.
Haklı olarak, <laughs> haklı olarak.
evet.
Şöyle geçin hocam. Efendim buyurun, söz sizde hocam.
İsmim Mustafa, soyadım, ismim Mustafa, soyadım Bilgi. Yaklaşık olarak altı yıldır bu okulda idareciyim. Ee, okulumuz e, hocamızın dediği gibi bir tarihi uğurluyoruz galiba. Çünkü bu okulda o kadar çok öğrenci yetişmiş ki, o kadar güzel makamlara gelmiş güzel öğrenciler var ki, o kadar değerli öğretmenleri var ki, hayatta o kadar başarılı olmuş, değer kazanmış o kadar insanlar var ki, e, insan bazen şahitlik ettiği zaman oturup ağlayası geliyor. Kimisi geldi dedi ben burada ilk aşkımı burada sevgilime ilan ettim. Kimisi geldi burada hocamla burada konuştum.
Var ol.
Bana şu nasihat etti. Şu an bulunduğum makamdaysam onun sayesinde. Kimisi geldi çocuklar gibi koştu. altmış yaşındaki teyzenin koridorda koştuğunu gördüm. Ya tarihin ta kendisi aslında.
Evet.
Ee, çok güzel anılar biriktirebilen, biriktirilebilen bir okul. Ee, güzel şeyler gördük. Ben bu okulu okumadım. Lakin güzel olan birçok şeye şahit oldum benden öncekine. Keşke hep lise ismiyle kalsaydı. Çünkü bir Galatasaray Lisesi'ne bakıyorsun veya Türkiye'nin Erzurum Lisesi'ne bakıyorsun. Tamam, biz ortaokul olarak hakkını verdik. Başarılarıyla gayretlerimize hakkını verdik. Lakin o insanların da hatıralarına hürmetsizlik edilmemesi gerekiyordu aslında. Onu da hesaba katmak gerekiyordu. Çünkü gelen şöyle bir bakıyor. Ben burada okudum. Kim geçiyor? Ben burada okudum. Kim geçiyor? Ben burada okudum. Esengül hocamız vardı. Allah rahmet eylesin.
Bizim sınıf öğretmenimizdi.
Yani gelen diyor ki ben onun öğrencisiyim. Fikret Özkan gelen diyor ben onun öğrencisiyim. Ya çok harika bir şey. Harika bir şey. Albayından tut, doktorundan çık, anayasa profesöründen tut, normal vatandaştan çık. O kadar güzel insanlar gelip geçiyor ki insan bakıyor gözleri doluyor. Güzel bir okul, kıymetli bir okul. Aslında duvarları sağlam bir okul. Ama zaman her şeyi alıp götürüyor. Zaman her şeyi alıp götürüyor. İster istemez e, dünyevi yapı olan betonarme de belli bir zamandan sonra dayanamıyor. Çünkü belli bir zamandan sonra bir deprem olduğunda Allah korusun, Allah korusun fena şeyler olabilir. Hepinize teşekkür ediyorum böyle bir şey sunduğunuz için. Buradan ayrıca yeni okulumuzu e, yapmakta e, ısrarla davranan Sayın Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Çünkü dört katlı yeni bina yapılacak, daha modern olacak. Sayın Ahmet Arslan gerçekten elini taşın altına koydu. Sayın Mahmut Özer, e, Milli Eğitim Bakanımız buraya geldiğinde elini taşın altına koydu. Böyle bir şey istedi. Allah razı olsun. Yeni yapılacak okul çok modern bir okul olacak. Artık her yıl okulun fiziki altyapısıyla uğraşmayacağız. Çünkü öyledir. Su tesisatı, elektrik tesisatı, hani e, okulda yaşayanlar bunu bilir.
Tabii.
Kış geldiği zaman e, diyorsun ki acaba bu yıl ne olacak? Acaba bu yıl ne olacak?
Okul daha önce çok başarılı bir okuldu. Kars'ın en başarılı okuluydu lisedeyken. Daha sonra biz ortaokul olarak devraldık. Mesela bu yıl Kars rekoru bizde. kırk iki fen lisesi öğrencisiyle şu anda Kars'ın hiçbir okulunda böyle bir rekor yok.
Var olun.
Burslulukta yirmi dokuz öğrencisi var.
Evet.
Şu anda e, mesela Kağızman, öyle, Kars'ın öyle ilçeleri var ki on tane burslu öğrencisi yok. beş tane burslu öğrencisi yok. Kars'ın en başarılı burslu öğrencisi bakımından en başarılı okulu. kırk beş öğretmeni var. Gece gündüz çalışıyorlar. Gece gündüz. Bu okula gelen bu okuldan gitmek istemiyor. Gerek öğrencisi olsun, öğretmen olsun. Çünkü okulun o maneviyatı duvarlarına yansımış. O muhabbeti duvarlarına yansımış.
Evet.
Hani o manevi ruh nasıl olsa geliyor, öğretmen gelip bakıyorsun bir hafta on gün sonra adapte olmuş. Ya nasıl olmuş? E olmuş işte yani. Geçmişten gelen o güzellik demek ki okulun duvarlarına sinmiş ki bu şekilde devam ediyor.
Devam ediyor.
Ya adam geliyor diyor ki benim kızım burada öğretmen olarak geldi, ben de burada okudum. Sempatiyle bakıyor.
Evet. Evet.
Güzel bir şey. E sizin gibi insanlar geldiği zaman, okulun tarihini anlattığı zaman bizler daha çok muhabbetle okula sarılıyoruz. Ya diyoruz böyle böyle, bu okulun böyle bir durumu varmış, böyle bir durum varmış. Şu çamları isterseniz bir çekin. Ee, buraya gelen sizlerin yaşındaki abilerimiz, büyüklerimiz diyor ki bu çamları biz diktik. Bunu ben diktim.
Evet.
Bunu ben diktim.
Evet. Evet.
Bunu ben yaptım. Bir çay.
Çay alın.
E haydi bir çay molası verelim.
Son çayımız olsun.
Alper ablamızdan güzel bir çay.
Teşekkür ederiz.
Evet, siz de burada yıkım aşamasındasınız. Ama yapacaksınız.
Okul Allah'ın izniyle.
<laughs> Yapanlar, <laughs> yıkanlar.
Efendim çay için de teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Efendim son çayımızı içiyoruz. Bir öğrenci olarak sizin de duygularınızı alalım.
Fuat Köse.
Evet.
Suat Köse.
Ben ben Suat Köse, bu e, lisenin ilk açılışından e, açılışında burada okudum. E, buradan mezun oldum. Ben fazla bir konuşmak istemiyorum. Bura, bu lise çok büyük insanlar yetiştirdi. Mem- Türkiye'mize, memleketimize. Sadece şunu diyeceğim. Hayallerimiz bu, şu anda burada yıkılacak. Yerine bir oldu hayallerimiz. Evet.
Ama okul müdürümüz de dediği gibi sağlıklı, çok daha çok öğrenciye hizmet veren bir okul yapılacağından dolayı bu üzüntülerimiz hafifliyor.
Ha, ki, evet. Evet. Yenisi yapılacak. Evet. Yenisi yapılacak. Tabii. Evet. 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 Evet.
Ee, değerli öğretmenim ee, Sait Bey, e, bu programı e, bize bahşettiğiniz ve bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çekiyor.
Çok iyi bir buluşma oldu. E, son dersimizi yaptık. E, Kağızman Lisesi'ne ve daha sonra Kazım Karabekir Lisesi'ne adını alan, ortaokulun adını alan okulumuza güle güle diyoruz.
Ortaokuluna. Son dersin son, son zilini çaldık. Allah sizleri Var eylesin. Hocam, buyur hocam.
Bir şey söylemeden geçmeyeyim. E, altı yıldır bu okulda idareciyim. Yani bu okuldan mezun olanlar gerçekten bu okula hürmet gösteriyor. Bir tanesi de şu an belediye başkan yardımcımız Veysel Hoca'dır.
Çok teşekkür ederim.
Bican Veysel Yıldız.
Evet.
Kendisi Türkiye Çocuk Edebiyatı Yazar Başkanı'dır aynı zamanda.
Şairimiz, yazarımız,
Şairimiz, yazarımız. Ya fiziki altyapısında ne zaman gittik oraya, sağ olsun Veysel Hoca bizden önce okula geldi. Sağ olsun Sait abi var beraberinde. Ama ya o bir bakıyorsun sen oraya gidiyorsun diyorsun şu problem var. Senden önce bakıyorsun okulun içine gelmiş, halletmiş, eşmiş, kazmış, yapmış, yakıştırmış. Beraberinde o kişilere de teşekkür ediyorum. Yani eğitim dediğim eli ayağı titreyen bir adam.
eğitime ömrünü vermiş. Benim de ilkokul arkadaşım şimdiye kadar.
Eli ayağı titreyen bir adam. Böyle bir şey. Hani gelen okula sempatiyle bakıyor, torununu getiriyor, oğlunu getiriyor, kendisi geliyor. O muhabbet inşallah bundan sonra yapılacak okula da siner. Çünkü yeni yapılacak okul dört katlı bir şey olacak. Konferans salonu olacak. yirmi adım aşağı yukarı geriye gidecek. E, fiziki durumdan çok rahat olacak. Öğrencilere daha fazla fayda olacak. Modern olacak. E, şey, asansörü olacak. Ya güzel şeyler olacak inşallah.
İnşallah.
Devlet yetkililerimize bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Çünkü elini taşın altına koydular. Yani yüksek meblağda bir şey çıkacak buraya, para çıkacak. E, kolay bir şey değildir. Kolay bir şey değildir.
Hocam elini taşının altına koyan herkesten Allah razı olsun.
Burada hocam lütfen, lütfen ama.
Estağfurullah, lütfen. Seven, muhabbet besleyen, elini taşın altına koyan, okula gelip şöyle çöpü kaldırıp kenara koyana bile binlerce kez teşekkür ediyoruz.
Evet.
Öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Bizden önce devredilen bayrağı yere bırakmadılar. Çünkü bizim okulumuz sporda Türkiye çeyrek finali oynadı.
Evet.
Türkiye yarı finali oynadılar. E, her yıl Kars birincisi. Türkiye birinciliğini bir soruyla kaçıran öğrencilerimiz oldu. Böyle bir durum. Kim muhabbet dahi beslemişse teşekkür ediyoruz.
Biz, biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hocam sizin son sözünüz nedir?
Ee, Sait Küçük, öteki adıyla Sadık Miskini ile birlikte Açılır Bağlarda Gülün Kağızman kitabının hazırlığı bir yıldır sürüyor. Bu son sözlerimiz, bu okulumuzun son dersi kitabımızda mutlaka yerini alacaktır. Bugünden Kağızmanlı hemşerilerimize bu güzel müjdeyi verelim diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Şöyle bir çevrenin çekimini gel yapıp geleyim ben şöyle.
Tamam hocam.
Bak, bak çekim için gelenler var. Bak öğrenciler geliyor.
Allah!
Var olasın hocam. Evet, burada yetişmiş, burada yetişmiş Sadık Miskin'in türküsünü de Mustafa Bilgi hocam veriyor böyle fon olarak.
Evet.
<laughs>
Biz Sadık Miskini'yi tanımadan bu türküyü sevmiştik. Sonra öğrendik ki aa, bunu çok değerli Sait abimiz yazmış. Sait Küçük abimiz yazmış.
Ha, Zafer, buyur Zafer.
Şaşırmıştım. Çok şaşırmıştım.
Allah sizi var eylesin.
Yani alışmadığımız bir şey.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasın, var olasın. Şöyle bir çekelim şu arka bahçeyi de hocam. Burada bir bahçe vardı. Bu bahçenin duvarından aşağı okula geldi kestirmeden. Yeni mahalleden. Yıkım işlemi devam ediyor böyle. Hatıralarımız yıkılıyor ve yenilenecek. Bu çamların dikiminde de yine müdürlerimizin emeği vardır. Burada böyle çamlar yeşermişler.
Ne var diyor? En doğru. Başkanım, keşke adına uygun olaydı. Bak öğretmenleri okuyor bak. Allah'ını seversen eksik var. Ders ya burada dedim ki Kağızman Lisesi'nde son ders. Şimdi Celal Kaya, Nihat Özden, Veli Akçe, Nazmi Çöpten, Necati Demir, Veli Akçe ortaokulda. Nurettin Demir, İsmail Hasan Çebi, Burhanettin Çakar, Necati Özdemir, bu da burada, he, onlar ortaokulda. İbrahim Pamuk, İsmail Serkan, Ali, Ali İhsan İnan, Nazım Serkan, Nasıl fen? Türkçe öğretmen. Evet, onu yazamamışız. Tunç vardı, soyadı olan bir öğretmen.
Üç, o orada yukarıdaydı.
Sıra sıcağa girdi. Ha orada, orada.
Ha, o yukarıdaydı.
Zaten bunlar ortaokuldakiler. Ziya Alp ticarete girdi. Ha <laughs> bak.
Efendim yine buranın öğrencileri buluştular.
İlk öğrencileri.
Sınıf başkanlarıyım ha bunların.
Değil mi?
Bu sınıf başkanı.
<laughs> Evet Mustafa abi, duygularını alalım.
Vallahi şu anda gördüm, üzüldüm gerçekten. Dostlarımı gördüm, sevindim. Allah hayırlısını etsin. Yeni okul yapılıyormuş.
Amin.
Herkese hayırlı olsun.
Mustafa Çelik, sınıf başkanınız.
Sınıf başkanımız. Bundan çektiğimizi kimseden çekmedik ama kendisine teşekkür ediyor can dostumuz.
Öyle mi?
Evet.
Efendim Tuncer abi, Tuncer Araslı.
Vallahi burada bin dokuz yüz yetmişte buraya girdik. <laughs> bin dokuz yüz yetmişte buraya faaliyete girdi. Biz de burada kaldık. üç yıl falan burada okulda öttük. Güzel anılarımız oldu, güzel arkadaşlarımız oldu. Hepsine teşekkür ediyoruz. Yeni yapılacak bina da hayırlı olsun.
Amin, amin, amin. Gelin şöyle şu tarafa.
Hele üçümüzü bir fotoğraf et. Haydi bakalım. Haydi.
Sait abi geç. Ben de çek. Sen de içinde ol. Sait abi geç.
Evet, ben videoyu, vi, videoyu neticelendireyim.
Bu aynı sınıfın öğrenciler ha.
Ee, hepinize ayrıca ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Efendim yeni okulumuzda hayırlı uğurlu olsun. Yeni okulumuzun müdürü de Mustafa Bilgi Hocam. Mehmet Hocam gel bir senin de duygularını alalım, ondan sonra videoyu bitirelim.
Okul yapıldığında mezunları
Bizi şey
Böyle buyurun.
ağırlamak bizim işimiz olsun inşallah.
ayakta kaldık.
Efendim?
Okul yapılıp bittiğinde inşallah buradaki mezunları, hocamızın dediği o pilav günü ve benzeri, o
Çok güzel.
Ulaşabildiğimiz mezunlara.
da bizim işimiz olsun.
Efendim sizin de duygularınızı alalım.
İnşallah tez zamanda okulumuza kavuşuruz.
Okudunuz mu bu okulda? Okumadınız. Efendim çok teşekkür ediyorum. Yeni okulumuzu tekrar efendim bekliyoruz dört gözle, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Eyvallah.
Herkese sağ olun, var olun, selamlar, sevgiler sunuyorum.
Bize de at.
Dur.
Sait Bey, bize de at.
Çekecek şimdi.